Merhaba dostlar. İnternet yalanları serimiz biliyorsunuz ki bitmiyor çünkü işin içine yapay zeka da katıldı. 1001 tane yalan oluştu yine. Sosyal medyada dönen saçma sapan yalanlardan bazılarına bakalım birlikte. Efendim Japonya'da 3 boyutlu bir yazıcı yapmışlar ama öyle böyle değil ya. Ayağını sokuyorsun, ayağına göre bir ayakkabı oluşturuyor anlık olarak. Tam böyle cuk oturacak şekilde. Ama işin komik yanı bu değil. Şimdi insanlar bu videoyu izliyor ve şöyle paylaşıyor bak. Japonya'nın kendi kendine boyut ayarlayan spor ayakkabı bölmesi ayakkabı dünyasını sonsuza dek değiştirdi. Ya düşünsenize işte bak bunu paylaşan yerin kaynağını bilmemesi olanaksız. Bunun yapay zeka olduğunu bilmemesi olanaksız ama Twitter üzerinde herkes şimdi şey paylaşıyor. Yapay zeka videolar paylaşıyor ve üzerine de biri sorduğunda ya ben yapay zeka değil ki demedim ki diyebileceği şekilde metin bırakıyor. Maksat gerçek sansınlar, etkileşim artsın işte yani. Bu da onlardan biri. Ayağınızı sokunca ayağınıza göre ayakkabı veren yazıcı. Kafanızı sokunca saçınızı kesen o makineler falan hepsi hikaye tabii. Bir tane video çıktı. Markette yiyip içiyor adam, ondan sonra parasını ödemeden çıkıyor. Tabii ki bu kurgu.
Tadı güzel. Nasıl?
Düşünsene biri alenen hırsızlık yapıp ki bu hırsızlık yani senin marketin içerisinde bir şeyi yiyip boş kabını bırakman bir şey ifade yine hırsızlık abicim yani. Ha o boş kabı alıp dışarı çıkmışsın, ha içeride bırakmışsın, ha yakalanmanı etkiler sadece, hırsızlığını değil. Allah, mikrofona vurduk. Tabii ki kişi de açıklama yapmak zorunda kalmış o kadar linçten sonra, deli linç yedi çünkü. Bakalım.
Şimdi abi kurban kendimize bir gırgır şamata çektik, onu biliyor musun? Onlar da arkadaşlar hani parasını verdik, gırgır şamata yaptık biliyor musun?
BİM çalışan arkadaşlarıyla mizansen temalı farklı videolarda paylaşmış bu arkadaş. Başka bir tane de işte eşinden korkan aslan falan, bunlardan çok görürsünüz. Hayvan temalı yapay zeka videoları çok çok olacak. İşte yavruya vurdu diye eşinden fırça ve tokat yedi ormanlar kralı falan. Ya bunlar tabii şey ya masumane mizansenler. Hani orman kralı fırça yemiş falan. Hani bu tarz videolarda ben bir zarar görmüyorum açıkçası. Ama yalan mı gerçek mi yapay zeka mı değil mi bunları bilmek lazım. İşte yavrusuna vurdu diye hanımından fırça yiyen kral falan. Böyle de paylaşım olmuş. Bir tane şaka gördüm. Trende kelepçe takıyorlar ve çıkıyorlar oradan. Adam içeride kelepçeyle kalıyor. Bu aralar böyle kurgu videoları gerçek sanarak çok fazla paylaşan var. Hani yapay zekaya geçtim tabii, kurgu olanlar da var bak şimdi. İzleyelim.
Gel buraya.
İnsanlar tık almak için delirdi. Video çeken adam metroda rastgele insanları tutunma yerine kelepçeleyip anahtarla birlikte metrodan indi. Sana bu bilgi nereden vakıf oldu? Yani Odak TV'ciyim. Sen bu bilginin kesinliğine nasıl eminsin de tık almak için çıldırıp bunu gerçekten yaptıklarına inanıyorsun? Evet, böyle bir şey yapmışlar ama gerçek mi değil mi? Şimdi görüntüyü paylaşan Emre Nalçakar, içerik üreticisi. Sadece ufak bir şaka diyerek paylaşmış. Arkadaşlar kesinlikle kurgudur, yabancı bir insana yapılmamıştır ve yedek anahtar cebindedir. Bilginize ifadeleriyle paylaşılmış. Dolayısıyla neymiş?
Kurguymuş yani. Şimdi bu gönderiyi paylaşan kişinin bunu bilmeme olasılığı yok eğer profilinden aldıysa videoyu. Bir de bir şey fark ettiniz mi? Belli başlı hesaplar var. Biri paylaşınca diğerleri tak diye paylaşıyor. Böyle sanki birbirine bağlı bir ağ varmış gibi. Şimdi yanlış bilgi meselesine geldiğimiz zaman hep aynı şeyi görüyoruz. Dağınık veriler, kopuk kaynaklar ve kimin neyi ne zaman söylediğinin net bir şekilde takip edilememesi. İş dünyasında da durum pek farklı değil. Bu yüzden operasyonları daha merkezi ve şeffaf bir şekilde yönetmek şart. Örneğin Odoo CRM'de her müşteri ve satış fırsatı tek bir kart üzerinde tutuluyor. Kim ne söylemiş, ne zaman arama yapılmış, teklif gönderilmiş mi, tahmini gelir ne? Hepsi orada. Hiçbir şey kaybolmuyor. Satış süreci Kanban mantığıyla ilerliyor. Kartı sürükleyip bir aşamadan diğerine taşıyorsun. Arama, e-posta, toplantı gibi takipler doğrudan sistem üzerinde planlanıyor ve takvimle entegre çalışıyor. E-posta tarafında da işler hızlanıyor. Hazır şablonlar var ve ChatGPT entegrasyonu sayesinde otomatik e-posta taslakları bile oluşturabiliyorsun. Tüm veriler analitik bir panelde toplanıyor. Gelir, performans, gelecek projeksiyonları, yani sadece yorumlar değil, somut veriler. Nasıl ki yanlış bilgiyle mücadelede düzen ve doğrulama şartsa, iş dünyasında da merkezi ve temiz müşteri yönetimi olmazsa olmaz. Üstelik Odoo CRM tüm bunları ücretsiz olarak sunuyor. Denemek isteyenler için link açıklamada ve sabitlenen yorumda olacak. Mutlaka girin bakın derim. Bir de bir adam çıktı, işte kitap okumak cahilliktir. Buradaki bütün kitapları ben okudum, cahillik falan diyordu.
Şurayı göster yavrum. Şurayı göster yavrum.
Bayağı okumuşsunuz ya.
Kemal Karatay, Ankara, Çankaya, 1955 doğumluyum. Gördüğünüz kitapları 50 yılda devirdim. 15 saat devamlı kitap okudum. Kitap okumak cahilliktir.
İşte kitap okumak cahilliktir diyor kısacası. İşte bu çok fazla. Hayatım boyunca hep kitap okudum. Sonra Alzheimer teşhisi koydular, işte hiç dostum olmadı etrafımda falan diye konuşuyor. İşte Çankayalı kitap kurdunun açıklamaları tartışma yarattı demiş bir tanesi. Ve inanılmaz şekilde ona destek mesajları da var. İşte amca haklı, gerçekten öyle falan. Şimdi bu eleştirel bir skeç olarak hazırlanmış. Videodaki kişi de Ankara'nın en çok bilinen sahaflarından biri. Fırat Sahaf'ın sahibiymiş. Kendisi de bir açıklama videosu yapmış neden çektiğine dair. Bak.
Merhaba arkadaşlar. Dün yönetmen arkadaşımla kitap okuyanların mutsuzlukları üzerine bir skeç yazdık. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ancak bir hatırlatma yapmak gerekmektedir. Şöyle ki dün yaptığımız video tamamen bir skeçti.
Mizah gereği yaptığını açıklıyor. Bir de şey var, böyle insanların gaz çıkarırken çekilmiş anına ait termal kamerayla çekilmiş görüntüler. Osuran kediler sosyal medyada yankı uyandırdı. Uyandırır tabii. İlginç çünkü. İnsanların ilgisini çekiyor. Biri şey paylaşmış mesela bak. Bazı konserlerde termal kameraya yakalanmış ufak görüntüler falan diye paylaşmışlar.
İğrenç saçmalık yani. Ki bir de şu bir gerçek tabii, termal kameralar öyle gaz çıkardığını falan tespit edemiyor, onu gösteremiyor yani. Yani görüntüyü çekerken öyle bir şeyi, detayı yakalayamıyorsunuz zaten. Sizi özlediğimde yanınıza bir martı olarak geleceğim diyen Beşiktaş Onursal Başkanı Süleyman Seba 78 yıl önce bugün İnönü Stadyumundaki ilk golü atmıştı demiş. Bir önceki haberinde de şu var. Beşiktaş Samsunspor maçı bacağı yaralı bir martının sahaya girmesi sonucu gecikmeli başladı. Bunun üzerine böyle bir paylaşım yapmış. Hemen oraya bağlamışlar. Peki Süleyman Seba böyle bir şey söylemiş mi? Hayır.
La sus yalancı, yalan söyleme.
Aksine bu aslında bir zaman, yani 2022 yılında bir akım olmuş. Akım da şu, bir söz var bak. Sizi özlediğim zaman bir nokta nokta olarak yanınıza geleceğim sözü. Buradaki nokta noktaya herkes bir şey koymuş. Hatta 2022'de yapılan bir paylaşım var işte, Samet Temiz diye biri paylaşmış. Sizi özlediğim zaman bir martı olarak yanınıza geleceğim diye. O da o şekilde doldurmuş mesela. Muhtemelen sözün kaynağı bu olarak gözüküyor. Cezayir'den İspanya'ya kaçak yolla girmeye çalışan adamlar işte koyuna benzetmişler kendilerini falan. Ve bunu her yer paylaştı ya. Haber sayfalarının hepsi paylaştı zaten deli gibi. Şimdi çok sevdim. Benim de çok sevdiğim bir animasyon vardı. Koyun Shao'nun animasyonları. Aslında onun bir mizansenini yapmışlar burada arkadaşlar. Hatta bu bir akım ve bu akımın farklı versiyonları da var sosyal medyada. İşte 3 tane kız da mesela aynısını yapmışlar. Daha sonra kamera karşısında oynamışlar falan. Apple ürünleri taşıyan kamyon devrildi. Yağmacılar ortalığı doldurdu. Öyle mi bakalım? Güzel yaldır yaldır alıyorlar ha. Şimdi bu da yapay zeka ürünü. Peki nasıl anlıyoruz? Evet, iyi yapılmış video bence. Gayet sağlam. Mesela 4. saniyede bir kutuya basılıyor ama kutuda hiçbir değişiklik olmuyor. Yamulmuyor. Kutu sadece sağa doğru kayıyor. 6. ve 7. saniyede de kutu normalde ele alınamayacak şekilde alınıyor. Yani adam elini şöyle yapıyor, kutu oraya yapışıyor böyle, o şekilde götürüyor. Normal olmayan, normal gözükmeyen çok şey var. Onlardan anlayabiliyorsun. Bir fabrikada muzların nasıl sarartıldığını gösteriyormuş. Böyle bir video varmış. Ya bunu muzun boyutundan anlarsın ya. Karpuz gibi muz yapmışlar. Ha bir de şöyle paylaşıyorlar bak videoyu. Nasıl paylaşmış? Muzların böyle sarartılıyor olması mümkün değil. Lütfen gerçek olmasın bu video. Değil mi? Tamamen iyi niyetli. İçten gelen samimiyetle. Bal gibi biliyorsun bunun yapay zeka olduğunu ve sırf etkileşim almak için böyle metinlerle paylaşıyorsun. İşte 2 gün önce paylaşılan video boş değil gibi, ayın karanlık yüzünde bir şeyler dönüyor. İşte geldiler, yavaş yavaş istilaya hazırlanıyorlar falan. Videoya bakıyorsun, aya zoom yapmış. Ayın üzerinde böyle bir şeyler, cisimler var, hareket ediyor. İnanılmaz gerçekçi bu arada. Güzel duruyor yani video. Ama tabii ki bu 5 yıl önce paylaşılmış bir CGI ile yapılmış görüntü. Yani üzerine farklı başlıklar koyarak paylaşıyorlar. Uyduruyorlar, uyduruyorlar. Hep diyorum ya, ısıtıp ısıtıp veriyorlar önümüze. Süt Kardeşler'in kamera arkası. Bak paylaştıkları görüntülere bak.
Tabii hemen altında yorum olarak yapay zeka diyenler olmuş ki çok bariz yani böyle şeyler. Şu an bunlar bariz tabii, ilerleyen zamanda daha böyle anlaşılmaz hallere gelecek, göreceğiz. Ve hesap da direkt böyle Süt Kardeşler kamera arkası yazmış. Bilinmeyen gerçekler diye bir hesap. Nerede zaten bilinmeyen gerçekler, gizemli gerçekler falan diye bir sayfa görsen anlıyorum ki yalan haberler. İşte Gemini'den görseli oluşturursun veya olan görseli renklendirirsin, güzelleştirirsin bir güzel. Sonra da Kling AI gibi araçlarla videoya çevirirsin. İki aşamalı yani şu an Gemini ve Kling AI ile yapamayacağım bir şey yok. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ederim efendim. Umuyorum bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Videoyu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Efendim videoyu beğenebilirsiniz. Yorum da yapabilirsiniz. Ne bileyim, yapabileceğiniz çok şey var. Saygılar. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hayda! Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.